Türkiye hapishanelerinde beş yüz doksan ağır olmak üzere bin beş yüz altmış dört hasta mahpusun yeni yapılan infaz düzenlemesi dışında bırakıldığını ve salgından ötürü ağır risk altında olmalarına rağmen halen daha hapishanelerde tutulduklarını biliyor musunuz?
Korona salgınından ötürü hijyenin hayati önemde olduğu bu günlerde Silivri beş nolu L tipi hapishanesinde belli aralıklarla suyun kesildiğini ve mahpusların gerekli hijyeni sağlamak için suya erişemediğini biliyor musunuz?
Ağır hasta mahpusların da kaldığı Silivri beş nolu L tipi hapishanesi ile Bakırköy Kadın Hapishanesi'nde hastane sevklerinin durdurulduğunu ve hasta mahpusların tedavilerinin kesildiğini biliyor musunuz?
Metris R tipi hapishanesinde bulunan ağır hasta mahpuslar Ergin Aktaş, Serdal Yıldırım ve Abdullah Turan'ın Adli Tıp Kurumu'nun hapishanede kalamayacaklarına dair raporlarına rağmen tahliye edilmediklerini ve hijyen açısından çok yetersiz bir hapishanede kaldıklarını biliyor musunuz?
Salgın sürecinde en yüksek risk grubunda bulunan hapishanelerden Kandıra iki nolu F tipi hapishanesinde bir şişe alkolsüz dezenfektanın otuz beş liraya satıldığını biliyor muydunuz?
Korona salgınından ötürü hijyenin hayati öneme sahip olduğu bu günlerde Ümraniye Hapishanesi'ndeki mahpusların sıcak suya haftanın sadece üç günü erişebildiğini biliyor musunuz?
Gebze Kadın Hapishanesi'nde salgının ülkede görüldüğünün açıklanmasından sonra koğuşların yalnızca bir kere ve kabaca dezenfekte edildiğini, mahpuslara maske, eldiven gibi koruyucu malzemelerinin verilmediğini biliyor muydunuz?
Korona salgınından ötürü hijyen ve temizliğin hayati önemde olduğu bu günlerde Tekirdağ iki nolu F ve T tipi hapishanelerinde bu malzemelerin tutsaklara verilmediğini, mahpusların bu malzemeleri kantinden satın almak istediklerinde ise stokta kalmadığı gerekçesiyle kendilerine satılmadığını biliyor musunuz?
Silivri Hapishanesi'nde bulunan mahpusların en önemli iletişim araçlarından biri olan mektupların salgın süreci öne sürülerek kendilerine verilmediğini biliyor musunuz?
Her yerde ücretsiz dağıtılacağı söylenen maskelerin Kandıra bir nolu ve iki nolu hapishanelerinde on yedi liraya satıldığını biliyor musunuz?
Ağır hasta mahpusların da bulunduğu Maltepe bir nolu hapishanesinde mahpusların tüm taleplerine rağmen kendilerine eldiven ve maske verilmediğini biliyor musunuz?
Sabunla temizliğin sağlanamadığı ortamlarda alkollü dezenfektan ya da kolonyanın kullanılmasının önerildiği bu günlerde hapishane e, kantinlerinde fahiş fiyatlara sadece alkolsüz dezenfektan satıldığını, kolonyanın ise yasak olduğunu biliyor musunuz?
Edirne Hapishanesi'nde gardiyanların kaldığı bölümlerin dezenfekte edildiğini ancak mahpusların kaldığı odaların dezenfekte edilmediğini biliyor muydunuz?
Beslenmenin en az hijyen kadar önemli olduğu salgın günlerinde Kandıra bir ve iki nolu F tipi hapishanelerinde bir süredir mahpuslara sadece hazır çorba ve makarnanın verildiğini biliyor musunuz?
Bandırma iki Nolu T tipi hapishanesinde koğuşların çok kalabalık olduğunu, mahpuslara herhangi bir hijyen malzemesi verilmediği gibi koğuşların yeterince dezenfekte edilmediğini, bu koşullarda yeterli hijyen sağlanmasının mümkün olmadığını biliyor musunuz?
Silivri beş nolu L tipi hapishanesinde iki mahpusun günlerdir korona şüphesiyle karantina altında tutulduğunu, ancak test sonuçlarının ailesine ve avukatlarına açıklanmadığını biliyor muydunuz?